12 Mayıs Dünya Hemşireler Günü kutlu olsun. Çok değerli takipçilerim, başta hemşirelerimiz olmak üzere bütün doktorlarımızın, hasta bakıcılarımızın, ebelerimizin, sağlık emekçilerinin yararlarını anlatmakla bitiremem. Hepsini ayakta alkışlıyorum. İyi ki varsınız. Başta Florence Nightingale olmak üzere bize hayat veren sağlık emekçileri, sizlere binlerce selam. Çok değerli takipçilerim, kaleciyim ve sakatlandım, kasıklarıma top geldi. Ankara Hastanesi acile kaldırıldım. Doktorlar beni hemen acil ameliyata aldılar. Gözlerimi açtığımda beyaz bir melekle karşılaştım. İsmi Sevilcan Hanım. Sevilcan Hanım. Sevilcan Hanım bana hizmette hiç kusur etmedi. Sevilcan Hanım'ı dizelerimle size anlatmaya çalışacağım. İğneyi vurmak için yaklaşırken yanıma, bembeyaz bir gelinlik giyiyorsun sırtına. Seni görmediğim an bende bitmez fırtına. Sevilcan hemşire hanım, aşığım ben galiba. Sen gittiğin anda kırka çıkar ateşim. Sesini duyduğum an düzeliyor nefesim. Bekliyorum ben senden verirsen birkaç resim. Sevilcan hemşire hanım, aşığım ben galiba. Elini sürdüğün yer yok eder ıstırabı. Yanıma geldiğin an unuturum türabı. Uzatırsın ağzıma elinden bengi abı. Sevilcan hemşire hanım, aşığım ben galiba. Serum bitmiş, kalp yorgun, yarı açık gözlerim. Seni gördüğüm anda kesiliyor dizlerim. Sırtını döner dönmez hayalini özlerim. Sevilcan hemşire hanım, aşığım ben galiba. Yüzün aydan parlaktır, bakışların reçete. İyi ki hasta oldum, sağ ol azılı çete. Dolabımda kaynıyor ilaç gibi peçete. Sevilcan hemşire hanım, aşığım ben galiba. Gözlerine bakınca azalır her bir sızım. Ellerim ellerinde normal atıyor nazım. Ne Hatice Zeliha değil yanıma lazım. Sevilcan hemşire hanım, aşığım ben galiba. Bütün çiçeklerimi koklarsın derin derin. Havlumu ıslatırsın alnım sen varken serin. Değiştirme serumu olmasın damla terin. Sevilcan hemşire hanım, aşığım ben galiba. Simsaroğlu diyor ki bugün ben bir yolcuyum. Sen bir beyaz meleksin, bense bir futbolcuyum. Seninle sağlamıştık bir hafta gece uyum. Sevilcan hemşire hanım, aşıksın sen galiba. Aşıksın sen galiba.